Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltıya yakışır bir krep tarifiyle geldim. Yapılışına geçelim. 2 adet yumurtamı kabıma alıp güzelce çırpıyorum. 1-2 dakika çırptıktan sonra tuzumu ilave ediyorum. 2 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Sizler dilerseniz 1 su bardağı süt, 1 su bardağı da su ile de yapabilirsiniz. 2 su bardağı unumu da içerisine ekleyip güzelce pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Pürüzsüz olana kadar çırptığım harcımı bir kenara alıp 150 gram beyaz peynirimi bir çatal yardımıyla eziyorum ve harcımın içerisine ekliyorum. Son olarak bir tutam maydanoz ve bir adet taze yeşil soğanımı da küçük doğrayıp içerisine alıp güzelce karıştırıyorum. Tavama bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekleyip bir fırça yardımıyla her tarafını sürüyorum. Tavam iyice kızgın olduktan sonra içerisine bir kepçe harcımdan ilave edip tavamı şöyle bir iki döndürüp düzeltiyorum. Alt kısmı kızarana kadar pişiriyorum. Ve piştikten sonra ters çevirip diğer tarafını kızartıyorum. Ve krebim pişti. Kreplerim bitene kadar işlemlere devam ediyorum. Ve hepsi hazır. Bu ölçülerde toplam 10 adet krep elde ettim. Dilerseniz sizler ölçülerini arttırabilirsiniz. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden abone olup beğenen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.